Baloncuk.
Baloncu, baloncu.
Balonlarım var.
Ay ne güzel balonlarınız varmış. Ne kadar balonlarınız? Ne kadar balonlarınız?
Ee, ay, ay,
Şu balon, şu balonu almak istiyorum. Ne kadar balonunuz?
e, çok pahalı değil. Çok onları veriyoruz. Hemen evet.
on liraya mı veriyorsunuz? Tamam, şunu alın. Şu sarıyı alıyorum, olur mu baloncu bey?
Tamam.
Hangi renk bu?
Sana.
İngilizcesi ne?
Yellow.
Yellow. Sarı yellow. Peki baloncu bey, hadi balonlarım var diye bağırır mısın?
Balonlarım var.
Balonları varmış. Ne kadar balonlar baloncu?
Ne?
Ne kadar balonları?
Dur işte kartla kart, kartını sorayım.
Kartla ödeyebiliyor muyuz?
Evet.
Tamam, arabanızı çalıştırın o zaman, ben hemen ödememi yapayım.
Araba da çalışmıyor.
Baloncu, baloncu.
Arabalarım
Bir tane yeşil balon istiyorum. Ne kadar?
an, çok onlara.
on lira mı? Hangi renk o?
Ben, ben ne bilmem ben.
Yeşil.
Evet, evet.
İngilizcesi ne?
Yellow.
Green.
Evet, gidecek.
Green. <laughs> Evet, green green diyor.
Dur, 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 kartınızı.
Baloncu bey, kart geçeceğim.
Tamam. Tamam. Balonlarım var. Balonlarım var.
Aa baloncu.
Merhaba.
Merhaba, bir tane balon alabilir miyim oğluma?
Evet. Kartınız var mı? Ödeyebilir misiniz?
Kart geçiyor mu sizde?
Evet.
Var kartım. Bu hangi renkmiş?
Evet.
Mor, purple.
Bana hemen kartınızı verin alayım.
Buyurun. Temassız var mı? Ödediniz mi? Bip. Ay teşekkür ederim. Ne kadar çektiniz?
Çok annem.
Hmm, baloncu, baloncu. Başka balonlarınız var mı?
Evet var.
Hangi renk var?
Bu.
Hangi renkmiş bu? Hangi renkmiş baloncu? Mavi, blue. Bunu da almak istiyorum.
Tamam.
Blue, yellow, purple.
Kırmızı da. Evet.
Oh, bir purple daha, purple. Red. Baloncu, baloncu. Baloncu, balonlarınız çok güzel.
<laughs>
Hepsini satın almak istiyorum. Bana verir misiniz?
Ama hepsini taşıyacak paramız yok.
Hepsini ödeyecek param var baloncu bey. Baloncu.
Baloncu alabilir miyim balonları?
Evet.
Bütün balonları arabama koyun, arabayla götüreceğim. Hadi lütfen. Bütün balonları arabaya koyabilir misiniz? Hadi koy bakalım.
Koyabiliriz. Ama sipariş vereceksiniz.
Hepsi arabaya sığacak mı? Sipariş vereceğim peki. Hadi koy bakalım. Hepsini arabaya koy balonları.
Ama pazardan gelin alın.
Nasıl?
Pazardan gelin alın.
Pazardan mı gelip alacağız?
Hı hı.
Hmm, peki. Sarı, sarıyı da koyar mısın baloncu bey? Baloncu, baloncu.
Pazarda
Çok güzel balonlarınız var. Ne kadar?
çocuğunuzla beraber gelin.
Çocuğumla beraber mi geleyim?
Çocuk babasıyla oynasın evde.
Baloncu, ne kadar güzel balonlarım var. Bir bana bakabilir misin baloncu?
Hadi sen alabilirsiniz.
Hepsini almak istiyorum. Hepsi ne kadar?
Çok pahalı. Çok on lira.
on lira mı hepsi?
Evet.
Tamam, buyurun. Şöyle buyurun. Bip. Teşekkür ederim baloncu bey. Görüşmek üzere çocuklar bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güle güle.
Baloncuk.
Baloncu, baloncu.
Balonlarım var.
Ay ne güzel balonlarınız varmış. Ne kadar balonlarınız? Ne kadar balonlarınız?
Ee, ay, ay,
Şu balon, şu balonu almak istiyorum. Ne kadar balonunuz?
e, çok pahalı değil. Çok on liraya veriyoruz. Hemen evet.
on liraya mı veriyorsunuz? Tamam, şunu alın. Şu sarıyı alıyorum, olur mu baloncu bey?
Tamam.
Hangi renk bu?
Sana.
İngilizcesi ne?
Yellow.
Yellow. Sarı yellow. Peki baloncu bey, hadi balonlarım var diye bağırır mısın?
Balonlarım var.
Balonları varmış. Ne kadar balonlar baloncu?
Ne?
Ne kadar balonları?
Dur işte kartla kart, kartını sorayım.
Kartla ödeyebiliyor muyuz?
Evet.
Tamam, arabanızı çalıştırın o zaman, ben hemen ödememi yapayım.
Araba da çalışmıyor.
Baloncu, baloncu.
Arabalarım
Bir tane yeşil balon istiyorum. Ne kadar?
an, çok onlara.
on lira mı? Hangi renk o?
Ben, ben ne bilmem ben.
Yeşil.
Evet.
İngilizcesi ne?
Yellow.
Green.
Evet, gidecek.
Green. <laughs> Evet, green green diyor.
Dur, dur, kartımızı.
Baloncu bey, kart geçeceğim.
Tamam.
Tamam. Balonlarım var. Balonlarım var.
Aa baloncu.
Merhaba.
Merhaba, bir tane balon alabilir miyim oğluma?
Evet. Kartınız var mı? Ödeyebilir misiniz?
Kart geçiyor mu sizde?
Evet.
Var kartım. Bu hangi renkmiş? Mor, purple.
Bana hemen kartınızı verin alayım.
Buyurun. Temassız var mı? Ödediniz mi? Bip. Ay teşekkür ederim. Ne kadar çektiniz?
Çok annem.
Hmm, baloncu baloncu. Başka balonlarınız var mı?
Evet var.
Hangi renk var?
Bu.
Hangi renkmiş bu? Hangi renkmiş baloncu? Mavi, blue. Bunu da almak istiyorum.
Tamam.
Blue, yellow, purple.
Kırmızı da. Evet.
Oh, bir purple daha, purple. Red. Baloncu, baloncu. Baloncu, balonlarınız çok güzel.
<laughs>
Hepsini satın almak istiyorum. Bana verir misiniz?
Ama hepsini taşıyacak paramız yok.
Hepsini ödeyecek param var baloncu bey. Baloncu. Baloncu, alabilir miyim balonları?
Evet.
Bütün balonları arabama koyun, arabayla götüreceğim. Hadi lütfen. Bütün balonları arabaya koyabilir misiniz? Hadi koy bakalım.
Koyabiliriz. Ama sipariş vereceksiniz.
Hepsi arabaya sığacak mı? Sipariş vereceğim peki. Hadi koy bakalım. Hepsini arabaya koy balonları.
Ama pazardan gelin alın.
Nasıl?
Pazardan gelin alın.
Pazardan mı gelip alacağız?
Hı hı.
Hmm, peki. Sarı, sarıyı da koyar mısın baloncu bey? Baloncu, baloncu. Çok güzel balonlarınız var.
Pazarda
Ne kadar?
çocuğunuzla beraber gelin.
Çocuğumla beraber mi geleyim?
Çocuk babasıyla oynasın evde.
Baloncu, ne kadar güzel balonlarım var. Bir bana bakabilir misin baloncu?
Hadi sen alabilirsiniz.
Hepsini almak istiyorum. Hepsi ne kadar?
Çok pahalı. Çok on lira.
on lira mı hepsi?
Evet.
Tamam, buyurun. Şöyle buyurun. Bip. Teşekkür ederim baloncu bey. Görüşmek üzere çocuklar bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güle güle.